Yüzyıllardır halıyla anılan bünyanımızın sembolü halı tezgahımızın önündeyiz şu anda. Bu halı tezgahımızın önemi şu, bünyanımız biliyorsunuz halılarıyla meşhur. Allah izin verirse biz de tekrar bunu bitme noktasına gelmiş halılarımızın üretim noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Bünyan halımız daha önce ileride tam yolun ortasında bir noktadaydı. Dışarıdan gelen misafirlerimiz ve bünyanlar bunu çok önemsiyorlar, benimsiyorlar. Durup etrafında fotoğraflar çektirmek istiyorlar. Kaza bela çok sıkıntılar oluşmuş orada. Hemen ne yaptık? Halımızı aldık bu noktaya. Bu nokta neresi? Gergeme Mahallesi. Burası bünyanımızın başlangıç noktası. Buraya getirdik. Vatandaşlarımız da gayet memnun. Bir de tabii bu tezgahı buraya getirirken önce güvenlikti, güzel bir yerde ama bir de bünyanımızın girişini istedik ki ışıl ışıl yapalım. Tam karşı noktasında bir yere de Girebolu'muzu andıran bir heykel yapacağız orada. Girebolu heykeli. Onun da etrafını ışıl ışıl yaptıracağız. Dışarıdan bünyana giriş noktasında bünyanı gece inşallah ışıl ışıl aydınlıklarla vatandaşlarımızı karşılayacağız. Orta refüjümüze inşallah tamamen Girebolu fideleri dikeceğiz. Girebolu'muzu da tekrar canlandıracağız. Burası da böyle kalmayacak. Buraya güzel bir çevre düzenlemesi yapacağız. Kameralar koyacağız. Kadın kooperatiflerimiz gelecek, burada satışlar yapacaklar. Güzel bir yoldan geçen vatandaşlarımızın bir uğrak yeri, dinlenme yeri olacak inşallah.